درود بر شما بیننده های شبکه جهانی افغانستان.
Bir sunucu ve 8 silahlı terörist. Televizyonculuk tarihinde ilk kez görülen o skandal tarihe böyle kaydedildi.
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في
Yer Afganistan Uluslararası Televizyonu'nun Barış Stüdyosu. Programın adı Pardas. Konuk ise Taliban'ın sözde komutanlarından Kari Samiullah. Programın açılış görüntüsündeki ilk kare sunucu Hakdost ve arkasındaki silahlı iki Taliban militanı. Sunucu siyasi programı dini selamlamayla açıyor.
به نام خدا.
Afganistan Uluslararası TV kanalına ve programımız Pardaz'a hoş geldiniz. Ben Mirvas Haydari Hakdost. Sizi programımız boyunca bizlerle birlikte olmaya davet ediyorum.
این برنامه با ما همراه باش.
Sunucu Taliban'ın teleprompter'a yansıttığı düşünülen metni birebir okuyor. Hakdost'un yaşadığı korkuyu gülümsemesi de gizleyemiyor. Seyirciye gülümseyen gözler yerini bir süre sonra endişeli ve yorgun bakışlara bırakıyor.
باز هم شما را
Programımızda konuğumuz Bay Kari Samiullah. Kendisi İslami Emirlik komutanlarından biri. Kendisiyle konuşacağız.
اسلامی برگشته.
O sırada sunucunun arkasındaki militanlar da elleri tetikte ilk kez canlı yayına çıkmanın heyecanını yaşıyor. Heyecan, kaygı ve öfke dolu bakışlarla bazen sunucuya ve bazen de stüdyoda neler olup bittiğine bakınıyorlar.
سلام و درود بر شما بیننده های شبکه جهانی افغانستان به ویژه برنامه
Ekranın sağ tarafındaki teröristin yeleğinde komando bıçağı da görüntüye yansıyor. Yeleğinde takılı anteni açılmış telsizde ışıktan parlıyor.
تر هغه په مقابل کې جهاد وکړو، نو په راتګ سره یې پښېمانه کړل.
Programın konusu Afgan kamuoyundaki eleştiriler. Aslında görünen konusu o. Aslında yayının tek amacı Taliban'ın propagandasını yapmak ve yurt dışına kaçışı durdurmak. Sunucu Hakdost, Taliban onaylı sorularını konuğuna tek tek yöneltmeye başlıyor. Tabii arkasındaki uzun namlulu silahların gölgesinde.
حسن تانوس که به مردم میدهند، ولی انتقادات موجود دارد که
Taliban'ın verdiği sözlerle yaptığı eylemler arasında fark olduğu iddia ediliyor. İnsanlar Taliban'ın sözleriyle eylemlerinin aynı olmasını talep ediyor.
تعهدی که به مردم میکنن باید یکسان باشد.
Taliban yöneticisi sunucuya gülümseyerek cevap veriyor. Aslında o da daha önce hazırlanan bir metnin tekrarını yapıyor.
اوس دپاره به زمونږ تمرکز په دې وي چې وطن.
Bizim insanlar üzerindeki odak noktamız ülkemizin muvaffak olması. Bir İslami sistemin şemsiyesi altında yaşıyorlar.
Taliban komutanı canlı yayına bile silahlı adamlarıyla çıkmasına rağmen Afganlılara korkmayın mesajı veriyor.
Ulusumuza ilk mesajım asla kaygılanmasınlar. Kendi ülkenizde, kendi evlerinizde kalın. Vatanınızın size ihtiyacı var. Ve biz sizi koruyacağız. İnşallah Afganistan'ın tüm bölgelerinde güvenli bir atmosfer kuracağız. Böylece insanlar endişelenmeyecekler ve mücahitlerden korkmayacaklar. Çünkü onlar bizim kardeşlerimiz ve biz onları koruruz ve onlarla birlikte hep beraber ana vatanımızı kuracağız.
Video sosyal medyada viral oldu.
Dünyanın dört bir yanından milyonlarca kişi skandal yayını izleyip paylaştı. Yorumlarınızı bekliyoruz.
فراری و مردم تنها گذاشت و.